Arkadaşlar, çukulatalı kurabiyelerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yanımda Tugi var. Bugün çekeceğimiz
Yanında değil. Yanımdaki bu seferki mağdurum Tugay Gök diyebilirsin.
<laughs> bu seferki mağdurum Tugay Gök var.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu videoyu 25.000 like bekliyoruz. Teşekkürler.
25 gelmez.
Gelecek.
Gelsin mi?
Gelecek.
Gelsin o zaman. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Egoist Pati ile bir video serisi başlatmıştım. Hesapları hackleyip gibi davranıp lobilere gidip insanları trollüyordum. Bakalım Tugay'ın takipçileri ne düşünecek bu konu hakkında? Ben yine kız sesimle onları trollemeye devam edeceğim.
Kız sesimle derken sanki kartlaşmış.
Normalde erkeğim ben arkadaşlar.
Normalde erkeksi bayanım da.
Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Mikrofon kapalı.
Heh. Dur, ekran açık değil.
Biz attı mı?
Odadan attı ya. Odadan attı, sen ne yapıyorsun ya?
Dakika bir gol bir, Tugay'ı hiç sevmiyorlar. Bu arada saat şu an 5:52 arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Var mı VSC? Ana, Tugay Bey.
Tugay kim ya?
Oha.
Yalan yalan.
Lan bu ne?
Bu hesap çaldım ben.
Nilay abla sen misin?
Ya ne Nilay'ı ya?
Nilay nerede?
Tugay'dan nefret ediyorum. Çaldım hesabını.
Şevval bir sesini kıssana, çok eko yapıyor. Ya bırak bu işleri ya.
Benim sesim Nilay'a mı benziyor?
Tugay abi nerede? Bilmem.
Ben çaldım bu hesabı. Azıcık ders olsun istedim. İyi oldu değil mi?
Hesabı kimse çalamaz. Tamam mı?
Oğlum ben bile tilt oldum, şimdi vuracağım.
Ya abi niye sesi?
Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs>
Yalan söylüyor arkadaşlar, yanındayım. Ben bile tilt oldum yani. Ben olsam küfür ederdim.
Oğlum niye bozuyorsun? Amaç o zaten.
Oha.
Yani
Çocuklar da konuşayım. Terbiyesiz.
Ya ben gidiyorum, çekmiyorum video falan ya.
bu hesabı kimse çalamaz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hadi öpüyorum sizi.
Kanka ben sana bir daha anlatayım. Amaç izleyiciyi kışkırtmak zaten. Onların tepkisi.
Ama sana küfür edeceklerdi. Ben onun için dayanamadım.
Zaten <laughs> kanka zaten ediliyor küfür.
Kendi vücudumu ortaya koyaraktan bir şeyden kurtulmaya çalıştım.
Kardeşim zaten bak küfür ediliyor. Gereksiz linç yediğim için ben artık alıştım bunlara. O yüzden yallah lobi.
De. O nasıl?
Devam.
Gel de camcıya gel yerim benim yerime.
Nötr geldi.
Merhaba.
Bağırma kanki, sessiz ol ben.
Merhaba.
Nasılsınız?
Oha, popülerliğe baksana Gökhan.
İyidir, siz nasılsınız?
Normal ya.
Bak popülerliğine bak adamın.
Ben bu hesabı çaldım
Zaten direkt ona bak.
Bu kim?
arkadaşlar.
Çalarsın, senden beklerim ben.
Nereden biliyorsun?
Yok yok çalın.
Ha, çaldım diyor.
Nereden anladın çalıntı olmadığını?
Ben anladım.
Anlatsana biraz.
Değil mi? Bu böyle hesapları çalmam biraz imkansız olur.
Bak şu an hesap kimde?
Niye? Efendim?
He?
Hesap şu an bende. Çalmış mıyım, çalmamış mıyım?
Senin hesabın.
Ya da bir
Nasıl benim hesabım?
Bağırma lan milletin içinde!
arkadaşın hesabı da olabilir.
Siz bu hesabı hafife almışsınız bak.
He hafif aldık, ne oldu? Sıkıntın var lan.
Var lan sıkıntı.
Gel kavga edek, hadi gel.
Hadi lan.
Sen şimdi neye başlatayım?
Başlat. Kavga başlat.
Öyle sesli kavga değil.
Ne kavga ki?
Biz öyle sesli kavga etmeyiz. Gel yumruk yumruğa kavga seninle.
Ne kavga yok.
Ne diyorsun sen ya?
Yumruk yumruğa geldi.
Sana bir kafa göz dalarım var ya. Yemin ederim gece rüyalarına girer, rüyalarında bile döverim. Dinlenir dinlenir döverim seni. Yala.
Nerede o günler?
Oğlum bu çocuk bana yürüyordu. <laughs> Sapık çıktı. Nerede o günler diyor. Ne yapayım, odada mı kalayım? Çıktım direkt, açıklamaya gerek duymadım. Görüyorsunuz işte arkadaşlar, bu videolar kolay çekin. <laughs> Ne alaka diyecekler şimdi. Gördünüz ki az önceki beyinsiz arkadaşımızla ben uğraştım. Anıl.
Anılar!
Anıl. <laughs> Pilav.
Anılar! Nerede oyuna başlıyorsun? Nerede başlıyorsun? Evet, şimdi yeni bir odaya ben kendim gireceğim. Kendi ayaklarımla nasıl giriyorduk lan?
Kemal merhaba. Topukluların güzelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne güzel.
Topukluların çok güzelmiş.
He ya, bir tek sandık açtım.
Yolumu seçmiş.
Bir tek bu çıktı.
Gerçekten çok güzel bir şansın var. Senin hesabını çalayım mı?
Canın sağ olsun.
Ben bu hesabı çaldım biliyor musun?
Hangi? O, bu hesabı mı?
Evet, şu an kullandığım hesabı çaldım.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Ya bu hesabın sahibini hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum kendisinden. Tam bir leş.
Ama adam emek emek vermiş, bir sürü popülerlik kasmış.
Yani kasmış olabilir işte, onun yaptığı emekleri de ben tek bir saatte yok ettim.
Bir şeyler yapmış.
Çaldım.
Vallahi hiç hoş bir şey olmamış ya.
Ben çaldım. Yani sen de tanısan sen de sevmezsin ya. O derece iğrenç biri ya.
Vay.
Tamam da birini sevmediğin sürece onun bir şeyini çalmak zorunda değilsin ki.
Doğru, insanların duyguları gibi.
Gene de iyi ya. Bilmiyorum. Sanmıyorum yanındakinin herhalde.
Kemal'in yapmaz, yapar. İyi kardeşim, o zaman kendine çok iyi bak. Topuklularınla sana mutluluklar diliyorum. Hoşça kal.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Emek hırsızı dedi. Ben emek hırsızı mıyım? Kankacığım seni kötülediğim için. <laughs>
Defol! Elini bile sokma. Elini bile değdirme. Sabahtan beri duyduğum şeyler yazıklar olsun.
Ay gülüş.
Sana kapılarımı açtım. Sana evimi açtım. Aa geldin burada bizim yatakta yatıyorsun. Yazıklar olsun.
Bir şey sorabilir miyim?
Nilay gel gel.
<laughs> Kanka neler neler oluyor burada, görmen lazım.
Kimlere yatak açıp verdin?
Bir şey söyleyeceğim.
Yazıklar olsun.
Şu profil bak.
<laughs> Tam ritme göre attı adamlar vallahi. Aa Sibel'in o. Yavrum.
Tugay gebertirim seni.
Bak kankam kızıyor, ben de kızıyorum. Lütfen.
Vur kanka bir tane vur.
Eray.
Ay.
Oo Eray, TikTok mu çekiyorsun?
Ya ay.
Aha Tugay Gök geldi lan.
Tugay Gök kim ya? Ben buradayım.
Bu karakter neymiş?
Lan sen misin lan? Doğru söyle. Şaka geçme önüne.
Benim sesim Tugay Gök'e mi benziyor?
Oğlum zaten ismi de o. Popülerliğine bakıyorum. Popülerliği hesabı falan full aynı.
Tamam da benim sesim Tugay Gök mü?
Değil. Ama o ses troll yapıyor ya.
Tugay bu sesi nasıl çıkartabiliyor acaba?
Çıkartamaz seninki tabii. Seninki nereye çıkartıyor?
Ya ben bu hesabı çaldım Eray.
İş mi koydun?
Var ya ekmeğini yiyeceğim bak, göreceksin, satacağım ben bu hesabı.
Vay yolumuzu bulmayalım mı?
Eray ortak mı çıkıyorsun yoksa?
Kim kimin payını ekiyorsa kendi payını
Küfür etme Eray, Eray.
Oh yeah! Eray bizim tayfadan çıktı.
Aha Tugay. Tugay. Dostum. Ulan var ya kardeşim seni
Eraycığım.
Eray sattı beni.
takip ediyorum. Adamsın kanka.
%50 kırışıyor.
Ben de seni seviyorum canım kardeşim benim. Sana şuradan bir tane çay atayım da
<laughs> İçersin.
içersin.
Kanka arkadaşlarım görsün kanka bir şey at da inanmazlar şimdi bana kanka.
He golüm.
Bir tane şeyle belli etmez kendini.
Golüm.
Yan hesabı derler bir şey derler.
Oğlum belli. Oğlum şey yaptım lan işte Eray çay gönderdim.
Adamsın kardeşim benim.
Hadi öpüyorum.
2 bardak.
Kendine iyi bak kanka.
Kanka güneşe ateş edenlerden misin kanka sen de?
Efendim? Kardeşim güneşe ateş etmene darıyoruz.
Güneşe ateş edenlerden misin Adana'da? Allah'a emanet olun. Eyvallah biraderim Allah'a emanet.
Eyvallah kardeşim. Adam gibi adam görüyorsun değil mi?
Kanka kırışırız dedi ama önce.
Adam. Kırışırık demedi. Önce ya al şunu geri.
Kırışırık dedi. Kanka bak dedi ki %50 yaparız dedim ben ona. Ondan sonra ben ekmeğini yeriz dediğimde yemez miyiz gibisinden konuştu bak. Şahitler...
Affedersin.
Ya arkadaşlar video buraya kadar <laughs> falan demişim. Hayır.
Arkadaşlar bu arada popülerliklerinizi gönderirseniz çok sevinirim. Alihan popülerliğimi yazarsın. Alıştın artık Barış abiden zaten. Popülerlik 5. sıradayım arkadaşlar. Görüyorsunuz altımda da Barış var. Kendisine asla sevmem. Yok lan şaka yapıyorum. Barış abiye de gönderseniz bana da gönderirse sevinirim ama tabii ki de bana gönderin.
<laughs> Ya kendi reklamını yaptı 2 dakikada ya.
Popülerlik burada, ID'm de burada arkadaşlar. Çok sağlam bir reklam yaptım, devam edelim. Zaten reklam karşılığı bu videodayım.
Karşı ben çekmiyorum, gidiyorum ya.
Şaka yaptım lan mal.
Tamam. <laughs> Arap. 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 Arap.
Вже повір.
<laughs> Takımdan atıldık ya. Sol bir sol. Ay, arkadaşlar Tugay'a şiddet uygulamıyorum.
Sen 2,5 milyonluk abonelik bir kanala yumruk mu salladın az önce?
Lütfen. <laughs> Ya.
Hem de o adamın evinde barınırken.
<laughs> Hem de bilgisayarını kullanırken.
Ben olmasam sokakta kalırsın. Paran mı var lan köpek?
Cebinde para mı var lan köpek?
<clears throat> Role giriyorum. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Merhaba.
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 Nasılsınız?
Merhaba, ondan sonra. Ha, daha ne istiyorsun?
Olan Meşe.
Kim konuşuyor?
Meşe.
Kimin odasındayız?
Şeye bir baksana, şu adamın profiline bak. Bu gerçi orijin Tugay Gök değil mi? <laughs>
Carlos Van Andy var. <coughs> Kıyafet bir ton bana.
Biz sohbetinizi bölmüyoruz değil mi ya?
Bölüyorsunuz yani sen.
Şşş. Kardeşim sen kime şekil yapıyorsun ya?
Konuşuyor ya.
Aa bu şey değil mi lan? Kimdi bu? Nisa Ölmez mi neydi bu?
Onun s**eyim, harbiden tek attı.
Nereden anladın lan?
Nisa vallahi helal olsun kardeşim benim.
<laughs> Nereden anladın?
Hadi iyi günler. Bunlar kaba çocuk.
Çok şerefsizlik yaptılar.
Ah. Ah.
Oynayacaksınız değil mi?
Hayır kanka.
Tugay abi.
Tugay abi.
Ne Tugay'ı ya?
Ben
Çaldım ben bu
Tugay abi.
bunu biliyorum lan.
hesabı. Çaldım çaldım.
Tugay abimizin hesabı.
Oğlum bu en popüler Türk değil mi?
Ne oldu lan bu
Tugay kim? Ben
Vallahi.
hesaba cidden?
boşuna mı çaldım bu hesabı ya?
Kanka sen kimsin harbiden?
Nilay abla.
Ben Nilay değilim, değilim.
Ha. Tamam tamam, Nilay Nilay.
Nilay abla bu.
Arkadan Tugay'ın sesi geldi.
Kapat.
<laughs>
Sesin gelmiş.
Kanka
Bilmiyorum şu an.
Sesin gelmiş.
bunlar kim, tanıdık biri mi?
Arkadaşlar hesabımı çalmaya çalışırken bir anda zıplayıp
Oha. Musti.
kahramanca vücudumu ortaya koyaraktan buna bir uçan tekme koydum.
Ya.
Böyle bilgisayarın başından uçtu gitti.
Sümük gibi yapıştı.
Selamlar, ben geldim. Nasılsınız efendim?
Çok iyi. Sen nasılsın?
Eyvallah.
İnanmıyorum şu an cidden Tugay Gök geldi.
Lan kim geldi? Tugay Gök. Aa, Tugay Gök bu mu?
Sizlere havai fişek fışkırttırıyorum.
Dur abi
Oo.
Ananı avradını.
ben sana tavuk atayım.
Oğlum ben Tugay Gök'ü biliyorum da bu hesabın onun olduğunu bilmiyordum.
Al abi tavuk.
Kankalar size top filan her şeyi gönderdim Allah. Hadi bakayım, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Reis
YouTube'da
Öpüyorum sizi.
adamsın.
izlersiniz Nisa Ölmez.
İyi geceler. Aa, bir de Nisa Ölmez'den mal var, takip etmeyin.
Tamam.
Niye öyle diyorsun? Niye?
Lan oğlum daha iyi oldu işte. Şimdi bu adam diyecek ki bak, insanlardaki zekayı sen burada düşünceni yap. Şöyle. Böyle düşünceni yap. Ha. Bu adam dedi ki Nisa Ölmez takip etmeyin lan filan dedi. Bunu Tugay Gök diyorsa bu kız kim? Allah Allah deyip Nisa Ölmez'i beni takip etmeyip seni takip edin. Nisa Ölmez yazacak. Acaba kim bu? Seni merak et. Tipini merak etti. Kanalı var mı acaba? Ne ki lan? Evet.
Öyle.
<laughs> Benim error verdi. Ne anlatıyorsun lan sen?
Şimdi beynin error vermesi de normal. Şimdi onu da açıklayayım çünkü beyin yok. <laughs> Gerizekalı.
Niye öyle diyorsunuz?
Hadi devam et ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Çalıyorsan. Alındım.
Alındım, gücendim.
Gücendim.
Emülatör geldi.
Hanginiz emülatör, doğruyu söyleyin.
Ben değilim emülatör.
Çabuk söyleyin hanginiz?
Aa, küfretme, küfretme.
Küfür mü etti?
Ya abi yaptı kanka.
Ne dedi?
Ya abi dedi, devamını düşün işte.
Ya dedi adam.
Evet. Alındım.
Seda'ya bir girelim odasına yani.
Bakayım mor selam selam verir yani.
<laughs> Oğlum bak, <laughs> Ego'da hiç böyle bir şey olmadı. Girdiğimiz her odada
Çünkü ego normal bir insan değil, anormal bir insan.
<laughs> sen mi normalsin? Ay güleyim de başıma gelsin.
Alındım. Gücendim.
Niye öyle diyorsunuz hanımefendi? <laughs> Merhaba.
Tugay abi.
Ay Tugay abine sokayım ya.
Tugay kim ya?
Abi sen misin?
Hakan'cığım bir şey soracağım canım. Şimdi üzerindeki yeşil ya.
Evet.
Sıçınca o da yeşil oluyor mu?
<laughs> Ya,
Yok kanka öyle.
Bir dakika dur ya, bir
arkadaşlar iyi günler.
Aa.
şey sordum çocuğa. Merak ettim lan.
Hayır, sen şimdi kırmızı yediğin zaman kırmızı mı sıçıyorsun?
Evet.
<laughs> Yalan söylüyor.
Evet.
O zaman bu da yeşil sıçıyor.
Ben de görmüşüm gibi.
Arkadaşlar çok boş yaptık galiba. Kendinize iyi bakın. Durun size birer tane popülerlik çay atayım. Bak birer tane çay ısmarlıyorum.
Abi çıkma.
Al birer tane çay ısmarladım ha.
Allah Allah. Abi
Siz de bana gönderin çay.
Eyvallah, kesene bereket.
arkadaş ekledim, kabul eder misin?
Hadi görüş, iyi günler.
Popülerlik atmayı unutmayın bu hesaba.
Teşekkürler, sağ ol. Aa, bak. Bir tane tavuk attım ya. Hepsini at lan.
Abi hepsini açmaz.
Hepsini at. Ben sana çay... Aha 5 tane ver. Ben sana çay verdim, sen bana 6 tane tavuk da değil. Bir bok verdin ama. Teşekkürler canım, sağ ol, görüşürüz. Canlarım.
Dua! Bu karıların odası hemen doluyor kanka.
Karılar deme bak, ben Allah yolunda bir insanım. Lütfen bana kadınla alakalı, benim çoluğum var, çocuğum olacak.
Ben teyze ve hala oluyorum arkadaşlar.
Aynen, ondan sonra Nilay'ım var benim, eşim var, bir tanem balım var. Benim kesinlikle kadınla kızla eşim. Ha, Nilay gitti.
Merhaba.
Aha.
Aa geldi. Eliminatör oldu. Atın şunu elini.
Ananı satayım bir dakika. Lan bu Tugay Gök değil mi?
Tugay Gök kim ya?
Ananı satayım. Ananı satayım Tugay Gök geldi. <coughs> Boğazımda kaldı oğlum yemek.
Benim sesim Tugay Gök'e mi benziyor peki?
Ona benzemiyor ama onun hesabı. Adım gibi eminim.
Çaldım çünkü ben bu hesabı.
Niye sen kimsin ya?
Benim kim olduğumu bilmiyor musun?
Yo.
Tüm YouTuber'ların hesabını çalıyorum ben.
Hayda.
Tugay'ınkini de çaldım.
Ama sesi bir yerden tanı.
Kendisini hiç sevmiyorum ya.
Bir dakika. Sesin Nisa ablaya benziyor.
Nisa lan bu yalan söylüyor.
<laughs>
Kopartır mı kolumu?
<laughs>
Kolum koptu.
Canım benim. Bu
Efendim abi.
hain, bu kız görmüş olduğum bu pislik bizim evimize geldi.
Aa, niye öyle diyorsun?
Abi dedi sıç bokunu yiyeyim dedi.
Biliyorum abi, Instagram story'de gördüm.
Dışarıda kalacak. Gülme. Abi dedi evde yatacak yerimiz yok dedi. Ne olur dedi bana dedi bir kap yemek bir de yatak ver dedi. Her şeyi verdim hala geliyor burada benim hesabımı çalmaya çalışıyor. Sen ne kadar malsın ya.
Oğlum korkuyorum artık.
Yazıklar olsun ya.
Uf ayağım ağrıyor.
Ya ne demek yazıklar olsun. Nisa ablanızı sevmiyor musunuz siz?
Yo, seviyorum, sana da aboneyim abla.
Ya senin canını yerim.
Lan reduce popülerlik gönder lan.
Efendim abi.
Popülerlik gönder.
Hayda, popülerlik kaç ne abi?
Anca bir tane at.
Yok abi, atacağım, bekle.
Aynen teşekkürler canım sağ ol.
Abi biraz erken gelseydin.
Hadi iyi günler, görüşürüz, kendine iyi bak.
İyi günler abi.
Selamünaleyküm.
Hadi öptüm.
Aleykümselam.
Bye bye.
Öptüm abi, hadi.
Ha, yüzüm ne kadar kötü çıkıyor oğlum. Bu kamera sinirimi bozuyor.
Çünkü kötü geri zekalı.
Kameran kötü.
Ama ben ona ne kadar para verdim biliyor musun?
Bozuk kanka.
Şu saatte yayının sonunda bu adam bana zaman ayırmış. Video çekmiş beraber. Bana bu adam yatağını ayırmış. Bu adam yemek vermiş.
Evini açmış. Bir kap yemek vermiş. Bu adam müthiş bir adam dostum.
Marazı bile verdim lan sana.
Maraz arkadaşlar, Maraz'la bizim bir ilişkimiz var. Bilmeyenler varsa artık öğrensin.
Instagram'dan Maraz'ı da takip.
Maraz alt <laughs> 01.
Maraz alt
<laughs> Biz yine boş yapıyoruz. Arkadaşlar çikolatalı kurabiyelerim. Bu serimizin ikinci bölümünde de Tugay oldu. Kendisine teşekkür ederim. Geldiği için değil, bilgisayarı bana bıraktığı için.
Çikolatalı kurabiye.
<laughs>
Görüşürüz çikolatalı kurabiyeler.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.